Bu derste Windows Form uygulamasını exe haline dönüştürmeyi öğreneceğiz. Yeni bir proje oluşturalım. C# dilini seçiyorum. Aramaya da Windows Form yazdım. Windows Form Application .NET Framework seçeneğini seçerek Next diyorum. Projeme Calculator diyeceğim. İstediğiniz lokasyonu seçebilirsiniz. Projemi oluşturuyorum. Projeyi Visual Studio 2019'da oluşturuyorum. .NET Framework 4.7.2 versiyonuyla projemizi oluşturduk. Öncelikle basit bir hesap makinesi yapacağız. Daha sonra exeleştirmeyi göreceğiz. Ekranımızı şöyle biraz küçültelim. Daha sonra fonta gelip 20 yapacağım fontumu, size'ını. Ekrana iki tane text box sürükleyeceğim. Bir tane sürüklüyorum. Şöyle boyutunu biraz daha büyütüp iki tane yapacağım bunu. Daha sonra ekrana bir tane buton alacağım. Butonumuz da şöyle aynı boyutta olsun. Birinci butonum kontrole tıklayarak çokluyorum. İkinci butonum, üçüncü butonum ve dördüncü butonumu koyuyorum. Evet, tasarım işimiz bu kadar. İsimlendirmeye geçelim. Text box'larımıza bir isim verelim. Txt sayı 1, diğeri txt sayı 2. Butonlarımızın üzerinde görünen yazısı artı olsun birincisinin. Btn topla, eksi diyelim. Btn çıkar. Çarpı ve bölü içinde bu işlemi yapacağım. Btn çarp, bölü içinde btn böl. Bunları belirledikten sonra hepsi için birer click eventi oluşturalım. Üzerine çift tıklıyorum. Ve click eventini oluşturuyorum her birinin. Tamam, click eventlerimiz hazır. Toplamayla başlayalım. İlk yapacağım şey birinci ve ikinci text box'tan değerleri almak. Sonra toplayıp ekranda çıktıyı göstermek olacak. Gelin başlayalım. Double bir değişken tanımlayalım. Sayı 1 convert nokta to double txt sayı 1 nokta text'ten veriyi alacağım. Double'a atacağım convert ederek. Double sayı 2'mizi de tanımlayalım. Convert nokta to double txt sayı 2 nokta text'imi alıyorum. Daha sonra string bir sonuç yazalım. Bunu da sayı 1 ile Sayı 2'yi toplayıp string'e toString diyerek çevireceğim. Nokta toString. Son olarak message box'la sonucu yazdıracağım. Burada yaptığım işlemleri kopyalayıp diğerlerine de yapıştıracağım hızlanmak için. Çünkü asıl konumuz exe'leştirmek. Burada çıkarma işlemi, burada çarpma işlemi, burada da bölü işlemini yapacağız. Şimdi projemiz hazır. Ekranda sonuçlarımız teker teker görüntülenecek zaten. Ben exe'leştirmeye geçmek istiyorum. Solution Explorer'a tıklayarak projemin üstüne sağ tıklayacağım. Publish diyeceğim. Tekrar ediyorum. Projemin üstüne sağ tıkladım. Bakın, mavi dünyayı göreceksiniz zaten. Publish diyorum. Ve burada bir path belirliyorum. Ben masa üstünde şöyle gidelim. Masa üstünde bir tane daha dosya oluşturalım. Publish adı da publish olsun. Bunun içerisine finish diyerek exe'mi göndereceğim. İşlemler tamamlandığında exe dosyam açıldı. Exe'mi çalıştıracağım. Setup exe'mi. Yükle diyorum. Şu an yüklendi ve projem hazır. Bakın, bunu kapattıktan sonra ister exe'den isterseniz yukarıdaki application'dan projenizi çalıştırabilirsiniz. Mesela 1 ve 2 topladım, 3 değerini aldım. 5 ve 2 çarptım, 10 değerini aldım. Bu şekilde uygulamalarınızı, Windows Form uygulamalarınızı exe'leştirebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.